Gel gel, sağlık gel, sağlık gel. Kardeşim daha dikkatli, sağlığımız her şeyden önemli. 9 mu?
Kulübe kışkırtıyor diyor hocam. 99.
Yok yok öyle bir şey.
Hocam uluyan mı dersin?
Oraya dikkat etme. Dışarı dikkat etme.
Soyutmaya ne gerek var ya Özgür? Özgür kardeş.
Hocam alalım mı işi? İyi misin?
Değil amına koyayım, ne yapacaksın?
Ya abi ya.
Ne varsayalım ki
Sen zaten konuşmasa olmuyor mu?
Özgür. Kalkabilecek misin kardeşim?
İyi değil adam amına koyayım, ne yapacaksın?
Heh. Ha, alalım dışarıya.
Hadi beyler. Canlanın ya.
Alalım dışarıya.
10 tane de yiyebiliriz. Hadi.
Ama kulübe çok çirkeflik yapıyor ya. Vallahi bak. Yan hakem konuşmalarını duyuyordur.
Vallahi ben o konsantre oldum ya, hiçbir konuşmayı duymuyorum.
Adam diyor ki çocuğun da ayağı kırılıyor da bir diyor ki çok affedersin ama kırılsın amına koyayım.
He, vallahi o çok saygısız bir konuşma.
Ayıp yani.
Oyna. Ben adapte olduğum için hiçbir şey duymadım. Gel. Taç değiş. Ayaklar yerden kalktı.
Hocam eli görüyor musun hocam?
Oyna oyna oyna.
Hocam eli görüyor musun? Bir dahakine indiririm onu bak.
Yok yok öyle öyle öyle.
Yaptırma çocuğa söyleyeyim.
Olsun olsun olsun. Yine de art niyetli olma. Bitireyim. Tamam tamam.
Teşekkür ederim arkadaşlar iki takım için de. Çok güzel bir maçtı. Hakkınızı helal edin. Eksiklerimiz vardır muhakkak.
Arda, siyah yeleği alır mısın? Ha?
Gollerin hepsini YouTube kanalından yayınlayacağım. Alırsınız oradan kardeş. He? Baktım şey. Ne bitirdim? Baktım homurdan var.
22'de bitirdin ha.
Olsun değil. Etiketimiz olacak yanında.
Lan ne etiketi, 8 dakikada etiketi mi olur?
Ha.
Hadi 2 dakika 3 dakika.
Olsun, etiketimiz olsun.
İnşallah bir şey demezler ha.
Demezler demezler kardeşime bak.
Ya 8-0 neyin bilecek Allah aşkına? 8-0, 8-0 pardon.
Deseler sahada derdiler de kardeş. Kimsenin ses çıktı mı? Merak etme gazlarını al.
Tamam tamam.
Kardeşime bak ya. Kardeşime laf getirir miyim ben? Bir etiketimiz olsun da kardeşim. Kardeşlerimi bekletmeyeyim geç saatlere kadar.
Bitmedi ya son maç.
Kameranın şeyini getirmeyi unutmuşum ya. Zımbırtısını.
O ne yapıyor?